Evet arkadaşlar, ben tornavidayla yapamadığım için şöyle bir aparat yaptım. Şu vidaları açabilmek için. Tabii birinci vidamız çıktı. Yani bu çelik valizlerin üst kısımlarında bulunan çelik bir parçaydı. O parçanın bir kısmını frezeden geçirdik. Evet. Şimdi çağnozumuzun parça bir ayırdık. Evet, şunu tutan. Evet, bütün parçalarını ayırdık. Görüleceği üzere bu parçaların alt kısımlarında ciddi manada küflenme meydana gelmiş. Bakın. Şimdi biz çağnozumuzun bu parçalarını önce bir miktar benzinde yatırdıktan sonra içlerini yumuşak bir malzeme ile tertemiz bir şekilde bütün parçaları, özellikle şunu parçaya sileceğiz. Yani hemen yeni çağnoz almaya gitmiyoruz. İplik kesme sorunumuz vardı. Bu sorunu aşabilmek için çağnozumuzu benzinde tertemiz bir hale getireceğiz. Evet. Şöyle bir miktar benzin hazırladık arkadaşlar. Yani şu parçalarımızı, vidalarımızı katmak istemiyorum çünkü zaten vidalar haddinden fazla küçük. Kaybetme ihtimalimiz var. Evet. Evet, baya baya şöyle içinin kirleri çıkıyor.
Evet arkadaşlar, iplik kesiyorsa yani ipliği değiştirirsiniz, iğneyi değiştirirsiniz. Çağnozun ayarını yaparsınız. Hala iplik kesiyorsa bilin ki sorun çağnozdadır. Yani tabi tansiyon ayarlarını da yaptınız. Bu durumda çağnozu bir temizlikten geçireceğiz. Bu da olmazsa çağnoz komple değişecek. Yani bir sanayi tip dikiş makinesinde eğer iplik kesiyorsa ihtimalleri tekrar sıralamış olayım. Bir, iplik kalitesizdir. İpliği değiştirdik. Kaliteli iplik taktık, hala iplik kesiyor. Üst tansiyon, alt tansiyon ayarlarında sorun vardır. Tansiyonlarımızı düzene koyduk. Yine hala iplik kesiyor. Çağnozumuzun ayarında sorun vardır. Çağnozumuzun ayarladık. Hala sorun var. Bu durumda çağnozumuzu önce temizlikten geçireceğiz. Sonrasında da geri birleştireceğiz. Hala sorun varsa çağnozu komple değiştireceğiz. Yani ihtimal başka kalmıyor. Evet, şimdi bunları güzelce bir temizleyelim. Evet, içerisindeki lekeleri epey bir oranda kaybettik. Yani ele dokunacak pek bir kısmı kalmadı. Evet, bir, iki, üç, dört parçamızdan oluşuyor çağnozumuz. Önce çağnozu şu büyük parçanın yerleştirilme işlemimiz var. Benzinimizi şöyle çektik. İşte benzinin içerisindeki kirden çıkan şeyi görebiliriz. Yani bunların hepsi çağnozun içinden çıkan kir.
Evet, şu iki parça takılırken arkadaşlar şurada yani küçük bir yatak olayı var. O yatağını tam geçmesini sağlıyoruz. Akabinde ikinci parça olarak şu parçamızı şöyle yaptık. O yerleri var. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şu anda sadece vidalarını geri takmış olacağız. Çağnozumuzu hazırlamış oluyoruz.